Biraz da tekrar olur artık.
Tabii. Evet, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Denizli'ye geldi. Denizli'ye gelmesinin sebeplerinin tabii ki kazanılmış olması, 15 belediye, ilçe belediyesinin kazanılmış olması ama orada seçim öncesinde Sayın Horzum'da geçen bir konuşma, görüşme var. O da şu, seçimi kazanın, size bir kırmızı motor alacağım muhabbeti oldu. O muhabbetle birlikte kazanılan seçimde de Denizli'ye gelip hem belediye başkanlarını hem de o motorun hediyesi yapıldı. Ve bu yapılırken de şunu görmüş olduk. Bir il başkanı motoru binip kaskını takıyor.
Evet.
Belki de ülkeyi yönetecek olan önümüzdeki dönem içerisinde de bir genel başkan arkasını geçip oturup kaskını takıp şehir merkezinde caddeden, sokaktan sıradan vatandaşlar gibi belediyenin önüne kadar gittiler.
Evet.
Bu çok samimi, çok sıcak, güzel bir görüntüydü. Bununla ilgili bir yorumunuz olur mu?
Aslında tabii siyasetin biraz artık bu yüzünü değiştirmek lazım. Yani bu tarz şeyler Avrupalı siyasetçiler yaptığı zaman bizim vatandaşlarımız şey görüyor, çok güzel görüyor, hoş görüyor. Ya neden bizim siyasetçilerimiz de böyle bir şey yapmıyor noktasında. Bugün gayet güzel, hoş bir görüntü olmuş. Hoş bir güzellik olmuş, harika olmuş bana göre de. Biraz vatandaşın tabii özlediği bir tablo olmuş işin açıkçası. Ama dediğim gibi yani surattaki bu asık ifadeyle de hani ciddiyet olmuyor. Yeri geldiği zaman biz siyasiler mutlaka ciddiyetimizi de gösterelim ama yeri geldiği zaman da böyle tebessüm ettirecek hareketlerde, sözlerde, davranışlarda da bulunmamız lazım. Biraz bu 80 darbesinin verdiği bir kasıntılı bir siyaset, ciddi bir siyaseti İnşallah biz böyle bir orta kuşak siyasetçiler olarak değiştirmek gibi tabii bizim de düşüncemiz var. Tabii burada mutlaka genel başkanların kendini güncellemesi lazım. Bunu ben defaatle söylüyorum. İşte bugün bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı falanca Türklükten çıkarılsın, filanca kapatılsın gibi bir demeç veriyor. Aslında yer yerinden oynaması. Bir dakika kardeşim sen kimsin? Ya burada kanun var, nizam var demesi lazım. Tabii maalesef Tayyip Bey gibi, Devlet Bey gibi belli yaş üzerinde olan liderler eski tarz siyaset yapıyor. Hem orta kuşağı anlamaları lazım, hem bizim de orta kuşak siyasetçiler olarak bu Z kuşağı dediğimiz gençlerimizi anlayıp ona göre de siyasetimizi dizayn etmemiz lazım. Tabii dediğim gibi siyasette çok konuşulacak şeyler var. Özellikle bizim Kendi meslek birliğimiz olarak da işin açıkçası bir eylemimiz vardı. Onunla ilgili de işte 81 vilayette aynı gün aynı saatte bir eylem planı yaptık. Genel Başkanımız da o süre içinde de Hazine Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'le beraber bir görüşme gerçekleştirdi. Sıkıntılarımız var tabii, o sıkıntıları da mutlaka dile getirdik. Ama dediğim gibi siyasetin dilini de yüzünü de tavrını da değiştirmek lazım.
Peki bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi adına kazanılan belediyelerle ilgili öneriniz ne, tavsiyeniz ne?
Şimdi şöyle, tabii biz dediğimiz gibi bir muhalefet partisi olarak tabii ki memnuniyet duyduk. En azından iktidar partisindeki bu el değiştirmesini, muhalefet partisine geçmesini biz memnuniyetle karşılıyoruz. Tabii bütün CHP'li belediyeler bu süreçte, bu 5 yıllık süreci çok iyi değerlendirebilirlerse, vatandaşa çok iyi yakın davranıp onların sorunlarıyla maalesef bu ekonomik sıkıntıda onlarda çok büyük işler düşüyor. Önümüzdeki genel seçimlerde de yine büyük bir başarı elde edebilirler diye düşünüyorum. Tabii tamamen zaman içinde bakacağız, göreceğiz. Daha hepsi dediğimiz gibi çiçeği burnunda belediye başkanları.
Evet.
Dediğim gibi Özgür Özel de genel başkan çiçeği burnunda genel başkan.
Çiçeği Burunda Genel Başkan.
Onunla ilgili de ya vatandaşın, bizim öyle bir şey söylememiz söz konusu değil ama vatandaşın konuştukta da ya olur mu olamaz mı, yaparlar mı yapamazlar mı? Ben o zaman da Sayın Genel Başkan için onlara bir fırsat verilmesi gerektiğini söylemiştim. Bir bakalım, izleyelim, görelim. Şimdi de çiçeği burnunda belediye başkanlarına bir fırsat verilmesini ben buradan ifade ediyorum. Bir bekleyelim, görelim nasıl bir belediye başkanlığı yapacaklar. Tabii ki ya şundan da emin olsunlar. Yani burada biz iktidar partisinde nasıl bir eksiklik, hata varsa onları eleştirdiğimiz gibi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir belediye başkanlıkları olan yerlerde de bir eksik hata varsa muhalefetin doğası budur. Mutlaka gerekli eleştirilerimizi, yapıcı eleştirilerimizi kesinlikle yapacağımızdan emin olsunlar. Yaptıkları düzgün şeylere de alkışlayacaklarımızdan emin olsunlar. Ondan da bir sıkıntı yok. Ama bekleyelim, görelim tabii. Siyasetin ne getireceği belli olmuyor yani şu anda.
Anladım. Peki başkanım, <clears throat> yaklaşık 50 dakikalık iki part şeklinde bir programımız oldu.
Söylemek istediğiniz vatandaşımıza ya da genel olarak ya da dile getirmek istediğiniz farklı konularımız da varsa
Şöyle vatandaşlarımızdan ben şunu rica ediyorum özellikle. Yani bu ister siyasi noktada ister ekonomik noktada sıkıntılarını biraz daha yüksek sesle dile getirmelerini istiyorum. Artık yeri gelir bu sokakta eylem de olabilir. Yeri gelir bu bireysel eylem de olabilir. Ama artık bu suskunluğumuzu, şu üzerimizdeki atıllığı bir vatandaş olarak, millet olarak atmamız lazım. Çünkü bir yanlış var. Yani iktidarda bir yanlış var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir yanlış var. O yanlış, yani yanlış iniklenen düğme gibi bir şekilde gitti. Şimdi bütün sorunları biz elimizden geldiği kadar dile getirmeye çalışıyoruz. Mecliste de dile getirmeye çalışıyoruz. İl başkanlığı olarak biz de dile getirmeye çalışıyoruz. Ama en önemlisi burada vatandaşımızın biraz daha bu işlere el atması noktasında. Çünkü bizim özellikle mecliste dile getirdiğimiz veya önerge verdiğimiz konular, işte bu emeklilikle ilgili, 3600 ile ilgili, 7200 ile alakalı, stajların sayılmasıyla alakalı, efendimiz emekli maaşlarının artmasıyla alakalı, vergi oranlarının düşürülmesi, sigorta primlerinin düşürülmesiyle alakalı, özellikle mali müşavir olmam sebebiyle de yeniden bir yapılandırmaya ihtiyacın olduğunu onu da özellikle buradan ifade edeyim.
var diyorsunuz yani.
Var, kesinlikle var. Ama daha yapılandırma bile daha bir yapıcı yapılandırma olması lazım.
Mesela ne olması lazım bu konuda?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İşin açıkçası yani normal yapılandırmada şöyle oluyor. Borçlar ana para artı bugüne kadar gelen faiz toplamı, faiz bozuluyor. İşte tefettüf oranı daha düşük bir faizle.
Şimdi ben bir soru sorabilir miyim burada?
Buyurun.
Şimdi şunu anlayamıyorum ben. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki ortada nas var.
Evet.
Nas var yani diyor ki faiz olmaz. Yaklaşık 2 yılı aşkın bir zaman ortadaki NAS'a baktık. Şimdi devletin olduğu bir yerde haramdı, helaldi diye bir şey söz konusu olamaz.
Öyle bir şey olmaz. Kesinlikle.
Yani Nas'ta zaten biliyorsunuz bizim sadece Kur'an-ı Kerim'imizde olan oradaki surenin bir açıklamasıyla alakalı bir durum.
Evet, evet, evet.
Yani ve biz Kur'an-ı Kerim'e göre dini anlamda yönetilen bir ülkede değiliz.
Değiliz, evet.
Yani nas varsa kişinin kendi özelinde vardır.
Kesinlikle.
Devlette nas olmaz.
Kesinlikle.
Olmamalı. Olmamalıydı. Burada nas var derken biz oyalandık mı? Yani halk olarak, vatandaş olarak biz bakın ortada nas var. Siz biraz dolaşın. Bizim başka yapacağımız işler varmış gibi geldi bana.
Ya şimdi
Bu bir. İkincisi, şimdi nas olayı Sayın Mehmet Şimşek'le bitti. Yani halk o nasın yasını tutarken bugün görüyoruz buradaki yapılan belediye değişimlerindeki rakamları, ortada kaybolan rakamları, paraları, şatafatı, bunları görüyoruz. Yani Faiz, devlet o zaman faiz madem haram hem nas var diyorsunuz, hem de bugün sizin bahsettiğiniz konuya bağlayacağım. Yani bu kadar yüksek faiz, zaten borcunu ödeyemeyen esnaf nasıl olur da o faizi ödemeyle ikisini bir araya getirecekti, bu parayı ödeyecek?
Evet.
Yani siz devlet olarak hani devlet baba dediğimiz o eskiden gelen tabii eski Türkiye'deki olan devlet baba bir babalık yapıp da var olan borcu faizlerine vesairelerini koymadan, yani maşallah bayağı da faiz sağlam geliyor yani bu anlamda.
Olgusunu yıktı. Evet, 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 evet.
Satır arasında da kaydı. <clears throat> Bazen çok doğru, çok dürüst, çok düzgün olmak da farklı anlamlar taşıyor. Çünkü sizi anlayamayacak bir olağanüstü sıkıntılı bir toplumun içindeyiz şu anda.
Evet, doğru söylüyorsun.
Çürümüş bir toplumun içerisindeyiz. Sıfatı, kariyeri, konumu, makamı, mekanı ne olursa olsun hakikaten anlaşılamaz hale geliyorsunuz. Siz istiyorsunuz ki okumuş, belirli sıfatlara ulaşmış insanlar sizi daha rahat anlar. Yok, hayır, anlayamıyorlar.
Evet.
Herkesin bir tutunduğu bir dalı var. Herkesin bir nemalandığı bir şey var. Herkesin rahat ettiği bir tarafı var. Oradan sizi anlamıyorlar. Yani demem şu ki bu kadar faizleri sürekli vatandaşın, esnafın önüne, büyük, orta ve küçük ölçekli işletmelerin önüne getirmek yerine onu bir sıfırlasanız da daha rahat ödeyebilseler, hatta ödenebilir hale getirseler daha iyi, daha güzel olmaz mı?
Tabii tabii.
Siz mali müşavir olduğunuz için bu anlamda sizin fikirlerinizi de almak istiyorum.
Tabii tabii.
Yani siyasetten biraz ekonomiye geçmiş gibi oldum.
Tabii tabii. Yani zaten şimdi siyaset kurumu öyle bir kurum ki her şey siyaseti ilgilendiriyor aslında. Yani bugün ekonomiyle ilgili bir sorun varsa siyaset kurumundan geçiyor.
Tabii. Olmazsa da olmaz.
Sağlıkla ilgili bir varsa siyaset, eğitim, hukuk, her şey.
Eğitim de öyle geçiyor. İş de öyle.
Yani siyaset çok yelpazeli bir.
Evet.
Onun için yeri geliyor siyasete giriyoruz, israfa son verilsin diyoruz. Yeri geliyor istakozlara giriyoruz. Bakın hep ekonomiyle alakalı şeyler konuşuyoruz farkındaysanız. Naz olayı aslında bizim ülkemizde söylenebilecek en son bir kullanılması gereken cümleydi. Tabii Tayyip Bey'in maalesef o tutabileceği kesimi bu şekilde, bu ifadeyle. Şimdi faizle ilgili böyle bir problem varken şimdi kur korumalı mevduat diye bir şey çıkardık.
Tabii. Bu ne kadar gider mesela?
Yani şimdi bu çok gitmez. Neden? Daha önce bir örneği varmış. Mış derken ben o zaman yetişmediğim için diyorum. Ama araştırdığım zaman evet, daha önce de bir uygulanmış bu program. Ve sonuçta yani patlamış yani bu olay. Şimdi bu aynı şuna benziyor. Tarih tekerrürden ibaret dedikleri bir olay var. Cümle var biliyorsunuz.
Şimdi rahmetli Özal'ın peşmergeleri o zaman buraya alıp o zamanki sistemde, o zamanki durumda hani belki bu kadar yurt çapına yayılmadı ama o aynı hatayı şimdi biz Suriyelilerle ilgili yaptık.
Evet.
Ne yaptık hata olarak? Yani Suriyelileri biz o savaştan kaçanları insani ve vicdani olarak koruyup kollamak zaten bizim Türk milletinin özünde var. Hani haksızlığa karşı dururuz, zalim edene karşı dururuz. Bu tarz duruma düşmüş insanlara karşı bir abi formülü gibi. Ama şuydu yapılan hata, en azından Suriyelileri orada tutmamız lazımdı. Bu işin ayrı boyutu. Oraya çok fazla girmeyeceğim.
Evet.
Şimdi kur korumalı mevduat zaten sen faiz veriyorsun, bir taraftan da nas diyorsun arkadaş. Şimdi herkes evini sattı, kur korumalı muhabbetine girdi. Başka bir şey yaptı çünkü faiz çok güzel. Bir tarafta çok özür diliyorum. Bu Mehmet Cengiz'in çok bir sinkaflı sözü vardı.
Evet.
O çok utanmaz bir herif kendisi. Yani onun borcunun sıfırlandığı bir ülkede ben zorluk çeken esnafımın, hadi diyeyim ki bizim esnafımız gerçekten gani gönüllüdür. Yani hepsini sıfırlamasak da en azından bir yarısını silsek borcun. Ya 128 milyar dolar kaybolmuş bu ülkede. Ben EYT'li arkadaşlar, vatandaşlarımız var. Ya emekli edeyim mi etmeyeyim diye düşünüyorum. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Onun için işte 2 milyon bir kredi alsan o kadar faizler yükselmiş ki 2'yi bugün 12 olarak ödüyorsun. Bülent Bey.
Evet.
12 milyon. 2 milyon al 12 milyon. Yani neredeyse 6 lira falan vardı.
Tabii tabii.
Şimdi bunlar maalesef bir kesim seçmeni, iktidara bağlı seçmeni elde tutmak, onları kaybetmemek açısından söylenmiş bir şey. Yani bizim bu laiklikle özellikle üzerine basa basa durduğumuz mevzunun işte sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani herkesin, evet Müslüman bir ülkeyiz ama namazı, niyazı herkesin kendine, o beni ilgilendirmiyor. Ben gerçek hayatta yaptığı şeye bakarım. Hani öbür tarafı biz bilmiyoruz nedir ne değildir ama bu hayatta israf yapmış mısın kardeşim? Yapmışsın. Paraları çarçur etmiş misin? Etmişsin. Haksız yere insanları yargı yoluyla içeri attırmış mısın? Attırmışsın. Ona muhalefet etmişsin, buna muhalefet etmişsin. Danışmanlar ordusu oluşturmuşsun. Araçlar filosu oluşturmuşsun. Çarçur edilen paranın haddi hesabı yok. İsrafın haddi hesabı yok.
Taşeronları oluşturmuşsun.
Her şey işte Mehmet Cengiz gibi kendini bilmez.
Bunlar yarın hesabı sorulmayacak mı bunların? Bunların yarın hesabı tek tek sorulacak. Bir şekilde sorulacak. Yani.
Yani yarına kalıp yanına kalmamalı.
Kesinlikle. Onun için buradan vatandaşlarımız, yani bizim ülkemizde şu söylendi, ben utanarak yani söyleyeyim mi söylemeyeyim onu da bilmiyorum da, yani çalıyor ama çalışıyor bu ülkede duyduk biz ya.
Evet.
Müslüman dediğimiz bir ülkede duyduk özellikle.
Ay çalıyorsa da benim paramı çalıyor diyor. Nasıl bir özgüvense.
Ya şöyle, ona da ben şu örneği veriyorum. Yani bugün sizin cebinizde bir 2000 lira varsa şöyle oluyor o. O çalıyor ama çalışan arkadaşlar bu örneği veriyorum. Ben elini senin cebine atıyorum diyorum. O 2000 lirayı alıyorum, senin cebinden çıkarıyorum. 200 lira sana veriyorum. Hadi 200 lirasını da yol yaptım diye ayırıyorum. Kalan parayı o zaman gönlün razı olacak mı? Olmaz diyor. Neden? O benim para diyor. Benim hani o Beytullah'ın mal dediğimiz hazinenin sana emanet edildiği hazine kimin? İşte tüyü bitmemiş yetimin hakkı dediğimiz. Hazine kimin parası? Hazine hepimizin parası. Hazinenin parasını hepimiz korumakla mükellefiz ya. Çarçur edemeyiz. Çünkü herkesin bir kuruş bile varsa hakkı var orada. Bir kuruş bile haklıysa. Yoksa da zaten o sosyal. Onun için bu ülkede çok şeyler konuşuldu. Biraz hani oy almak uğruna belki bazı şeyleri söylememe yönüne gider. İşte genel başkanlar, liderler, il başkanı. Ben öyle bir il başkanı değilim yani. Yani yeri geldim ben suçu elbette vatandaşa bulacağım yani. Kardeşim bunları siz de büyüttünüz yani böyle yaparak. Siz izin verdiniz, siz seçtiniz. Yani başka adam mı var cümlesine bile ben kızarım. Derim ki hakaret sayıyorum diyorum.
Evet.
Kendime değil ya. Ya sen insan değil misin? Sen adam değil misin? Sen bu ülkeyi yönetecek kapasitede bir insan değil misin ya? Ne demek başka adam mı var? Peygamber Efendimiz ölmüş, din hala ayakta. Ta Osmanlı'dan vefat eden Cumhurbaşkanlarına kadar ölmüş, Türkiye Cumhuriyeti ayakta.
Tabii o kadar hani padişahlar ölmüş ayakta.
Ayakta kardeşim, her şey ayakta ya.
Bir kesimin beğenmediği Gazi Mustafa Kemal Atatürk ölmüş. Ülkeyi kuran insan ayakta.
Hala ayakta yani. Ya öyle bir dünya yok işte, evet.
Ama ben yoksam ülke batar diyen bir düşünceye de destek olan bir kesim var.
Yani bunlar öyle bir işte öyle bir şey hayal etmişler, öyle bir kesim elde etmişler ki yeri gelmiş parayla boğmuşlar. İşte bu dediğimiz taşeronlara. Yeri gelmişler makamla boğmuşlar. Bugün şimdi yani Ekonomi Bakanı Nihat Bey'in söylediği çok güzel bir söz müydü o Gazze ile ilgili söylediği şey? Eyvallah katliam.
Bakın
1'e 6 alıyoruz.
ama 3 gün sonra da Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye 3 gün sonra değil, dün yanlış hatırlamıyorsam dün itibariyle de Almanya Cumhurbaşkanı geldiğinde de, ama soruyu soran gazeteci kim?
Evet, evet.
<clears throat> Alman bir gazeteci.
Evet.
Sorduğu soru şu: İsrail'le olan Türkiye'nin yapmış olduğu ticareti soruyor. Bir yandan çok yoğun bir tepki veriyorsunuz, bir yandan da ticaret yapıyorsunuz diyor. O iş bitti diyor.
Yani o iş, İsrail Savaşı ne zaman başladı?
7 ay oldu.
Neler yaşandı? Peki şunu sormak lazım. O ticareti kimler yapıyor? O ticareti yaparken ulaşım kimlerin gemileriyle sağlanıyor? Ben gazeteci olarak bunu soruyorum.
Tabii, tabii.
Sizler siyasetçi olarak cevap verebilirsiniz.
Tabii, tabii.
Bunları da bilmek lazım. O yüzden yani orada hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bundan 3 ay önce falan yine bir cuma günü yine bir kesim tarafından organize edilen ama hilafet bayrağı açılan bir gösteri vardı. Ve orada da babası subay olan bir evladımız buna tepki gösterdi.
Yani.
Ve sonra o tepki sonucunda da yaklaşık bir aya yakın hapiste kaldı o çocuk.
Kesinlikle. Yani işte dediğim gibi hukuk olsaydı ülkede o çocuk bir ay değil bir gün bırakın yani tutuklanmazdı bile.
Tabii. Tabii.
Çünkü ülkelerde, Avrupa ülkelerinde en önemli şey hem hesap sormak hem de bürokrasinin veya devletin şeffaf olması. Yani tabii ki adam hesap soracak kardeşim. Yani Amerika Başkanı'nın Beyaz Saray'ın karşısında 50 metre gerisinde adam dövizle şey yapıyor. Protesto hakkını kullanıyor. Hadi bakalım biz şimdi gidelim o Beyaz Saray'a, Aksaray'a pardon. Geçelim karşısına bir şey yapabilir miyiz ya?
Tabii.
Yani.
Şunları da yaşadık. Dövizi olan vatandaşlarımız hatırlıyorsanız dövizleri yaktılar.
Evet, evet.
Yani kolaları döktüler.
Kolaları döktüler. <laughs> Evet, evet.
Yani hadi buyurun yakın, döviz yakın.
Şimdi şu ez cümle şu, milletimizin maalesef biraz da bilinçlenmesi lazım.
Yani maalesef
Yani takım tutar gibi parti tutulmaz. Eğer aynı hataları Gelecek Partisi olarak biz de yaparsak vatandaş karşısına çıkıp bir dakika demeli. Bunu kim yaparsa yapsın. Çünkü bu işler parti meselesi değil yani. Bir cumhurbaşkanı olacaksın, yetki alacaksın. Yani vekil olarak yetki alıyor ama maşallah asillerden daha böyle aslan kesiliyor. Bir dakika kardeşim ya, biz seçtik seni oraya. Sen bize öyle harhur yapamazsın yani. Bağırıp çağıramazsın. Teban değiliz, oğlum değiliz, akraban değiliz, şu değiliz, bu değiliz. Sen bir cumhurbaşkanısın. Görevini yapar çeker gidersin. Onun için biraz vatandaşın artık burada haykırması lazım. Yani topu devamlı siyasilere, muhalefet partilerine, muhalefet partilerinin liderlerine, işte il başkanlarına atmaktan ziyade ya bir AK Partili seçmen dahi gidip bir dakika arkadaş ya şu Gazze'yi sorması lazım. Şu 128 milyar doları sorması lazım. Bu israfı sorması lazım. İşte belediye borçlarını sorması lazım. Ya bu belediye borçları yapılırken AK Parti seçmeni ayrı, Gelecek Partisi seçmeni ayrı, CHP seçmeni ayrı diye borç mu yapılıyor? O ilçenin bütün borcu. Şimdi paraları kim ödeyecek?
Denizli halkı ödeyecek.
Denizli halkı ödeyecek, işte Kocaeli ödeyecek, neyse diğer Bolu Bilecik neyse. Devletteki bu, hükümetteki bu israfın bedeli kim ödeyecek? Bütün millet ödeyecek.
Vallahi ben buradaki, bu şehrimizdeki var olan borcun bu kadar olduğunu gördükten sonra, yarın iktidar değiştikten sonra neleri görecek ben tahmin edebiliyorum bakın.
Neler göreceğiz? Neleri göreceğiz? Neler göreceğiz?
Yani yıllardan beridir biz dile getiriyoruz, söylüyoruz ama ne fayda? Yani ne fayda? Yani değişen...
Ya bakın bazı şeyler hep örnekler oluyor da yani Avrupa'da Avrupa'nın Cumhurbaşkanı uçağına binecek insanların orada uçakta verilecek yemeklerin parası zaten onlardan tahsil ediliyormuş, düşünebiliyor musun? Yani ben Türkiye'den Almanya'ya giderken Cumhurbaşkanı uçağında olsam, gazeteci olsam, iş adamı olarak binsem, uçakta verilecek yemeğin parasını benden ister yiyeyim ister yemeyeyim alıyorlarmış. Bak ne kadar güzel bir şey. Bizde öyle bir şey yok. Ya bizde işler artık işte istakoza geldi, Rolex saatlere geldi, atkılara geldi. Yani hele işte böyle Müslüman dediğimiz nasların konuşulduğu bir ortamda yani zerre kadar bu tarz şeylerin olmaması lazım. Hani din olarak da israf etmeyelim, kibirli olmayalım, egolu olmayalım, kırmayalım, dökmeyelim. Ya komşunu açken tokdan nerelere geldik ya? Nerelere geldik ya? Onun için vatandaş uyanık olacak. Vatandaş gerektiği zaman soracak. Vatandaş gerektiği zaman da amine tabiyle tekmeyi vuracak kardeşim. Bu kadar net.
Evet. O yüzden biz tabii sevgili izleyiciler burada sohbet havasında normal dost arasında, dost meclisinde yapılan konuşmalar nelerse bu havada ve bu samimiyetle programlarımızı yapıyoruz.
Kesinlikle.
Ben Aykut Başkanıma önce özür diliyorum. Programa girişte soyadını unuttum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
İnsanlık hali. Bunlara da çok takılan bir insan da değilim.
Tabii ki. Biz de öyle kesinlikle.
Başkanımız da aynı şekilde öyle.
Kesinlikle.
Yani burada biz o samimiyeti ortaya koyuyoruz. Samimiyetin, insanlardaki samimiyetin de yapılan hatalar ne olursa olsun hepimiz insanız. Önemli olan bunlardan ders alabilmek.
Kesinlikle.
Halk olarak da, vatandaş olarak da bunlardan umuyorum bundan sonra bu ders alırız. Hiç kimsenin hangi partiye gönül vermiş olursa olsun ya da az önce söylediğim gibi renklere gönül vermiş olursa olsun bunun bir yere kadar önemi var. Ama unutmamak lazım ki bizim şu an yayın yaptığımız yer Çınar'ın göbeği.
Ondan sonra
Yani Çınar dediğimiz caddenin hemen üzerindeyiz. Üçüncü katındayız. Bu caddede herkes yürüyor. Minibüsünde, otobüsünde herkes var. Yani her görüşten, her inançtan, her şekil şemal olarak, kılık kıyafet olarak giymiş insanlarımız var.
kesinlikle.
Yani bizler aynı toplu taşım araçlarını kullanıyoruz. Aynı sinemaları kullanıyoruz. Aynı statta maç izliyoruz veya restoran kafelerde oturuyoruz. Yani hiçbir şey bizim insan olma gerçeğimizden öte değil. Sıfatı, konumu ne olursa olsun ama unutmamamız gereken şu var ki Birbirimize olan saygımızı yitirdik biz.
Kesinlikle.
Bunu geri kazanabilmeliyiz. Ve biz halk olarak, vatandaş olarak görev almış kim olursa olsun, X bir yerde A partisi, diğer tarafta B partisi, biz halk olarak onların hata yapmalarını zorlayacak şekilde sorgulamamız lazım. Gayemiz ve amacımız bu programları yaparken de bu. Ben sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanını da konuk ettiğimiz zaman dilediğin soruyu bana sorabilirsin. Rahat ol, ben her konuda her soruyu cevaplamaya hazırım demişti. Biz bunları istiyoruz. Ben buraya programa çıkarken hiçbir soru hazırlığı yapmıyorum. Ya da şu soruyu sorayım mı, bu soru olsun mu demiyorum. Ya öyle olduktan sonra bu düzeni eleştirmenin ne anlamı var?
Bir anlamı yok. Evet, kesinlikle.
Aynı şey devam eder gider.
Kesinlikle.
O yüzden biz gazeteci olarak sizlerin sesiyiz. Sizlerden bizleri bu anlamda desteklemenizi isterken de ne kadar çok güçlü olursak birlikte daha rahat hesap sorabiliriz. Bu yapılacak olan ihaleler bundan sonra bence daha şeffaf hale gelmeli.
Kesinlikle.
Burada basın olarak biz orada yer almalıyız. Burada yapılan meclis toplantılarının canlı olarak yayınlanmasını talep eden aklı başında sorgulayabilir birçok vatandaşımız da var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şehrin içerisinde bulunan dinamikler de var. Biz bunları talep edeceğiz.
Evet, kesinlikle.
Biz bunları talep ettikçe, doğrular daha fazla oldukça, üretim daha iyi oldukça bunları birlikte kamuoyu yaratarak, paylaşarak da daha güzel, daha refah bir ülkenin birlikte var etmeyi istiyoruz. Amacımız bu.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bazen bana arkadaşlar diyor ki ya sen konuk çağırıyorsun, kendin daha çok konuşuyorsun diyorlar.
Yok, gayet güzel. <laughs> İstediğimiz bu aslında da yani.
Valla biz dediğim gibi yani aynen yani burada konuşarak zaten birçok şey dile getirmek istiyoruz.
Karşılıklı olsun. Evet.
O yüzden konuşuyoruz, konuşuyorsak o halde varız. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de sağ olun.
Yine başka zamanlarda tekrar bir araya gelmek umuduyla, dileğiyle.
İnşallah.
Ben bizleri izlediğiniz için sevgili izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımı iletiyorum.
İyi yayınlar.